Düzce'de trafik yoğunluğunu büyük ölçüde azaltacak, hem zamandan hem bütçeden tasarruf sağlayacak olan paylaşımlı bisikletler Düzce'de çeşitli noktalarda kullanıma açıldı. Akıllı bisiklet paylaşım sistemi adı verilen sistem ile birlikte Düzce'de şehir içinde trafik yükünün büyük ölçüde hafiflemesi, vatandaşların da hem zamandan hem bütçeden tasarruf sağlamaları hedefleniyor. Kentte ilk olarak 300 adet bisiklet kullanıma açılırken önümüzdeki günlerde elektrikli skuterlar da Düzcelilerin hizmetine sunulacak. Sağlıklı yaşamı destekleme önceliğiyle trafik yükünün de hafifletilmesine büyük katkı sağlaması düşünülen paylaşımlı bisiklet sisteminin Düzce için önemli bir proje olduğuna değinen Başkan Özlü, bilindiği üzere geçtiğimiz aylarda şarj ünitelerinin ilgili işletme tarafından kurulumu başlatılmıştı. Birçok şehirde uygulamaları bulunan ve başarılı şekilde sürdürülen kiralama sisteminin altında ücretlendirme yoluna gidiliyor. Bekleme süresi de onda bir oranında ücretlendirilecek. Vatandaşlarımıza her şekilde katkı sağlamaya devam ediyoruz. Bisikletin tamamı ile skuterlar da en kısa sürede hizmete alınacak. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun dedi. Düzce'de kullanılmaya başlayan paylaşımlı bisikletler için vatandaşların iOS veya Android işletim sistemi olan akıllı telefonlardan Efor Bike uygulamasını indirmesi gerekiyor. Uygulamaya banka kartı veya kredi kartı üzerinden yapılan kaydın ardından paket seçenekleri sunuluyor. Kayıt işlemi ve ücret ödeme işlemlerinin tamamlanmasının ardından bisikletler üzerinde bulunan karekod yardımıyla bisikletlerin kilitleri açılarak kullanıma hazır hale geliyor. Yine uygulama üzerinden kullanılabilecek olan en yakın bisikletler rahatlıkla görülebiliyor. Düzce şehir merkezi sınırları içerisinde ve karayollarına ait güzergah haricinde kullanım sağlanabiliyor. Bisikletlerin kullanımını sonlandırmak için ise arka teker bölümünde bulunan pim kilitlenerek sistem kapatılıyor. Ayrıca rezervasyon ile bisiklet daha düşük ücretlendirme ile beklemeye de alınabiliyor.